Merhaba çocuklar, ben Aslan Kral Sinbad. Bu ormanın kralıyım. Üç afacan maymunu arıyorum. Buralarda gördünüz mü onları acaba? Benim çocuğun topunu almış yaramaz maymunlar.
Top bizim oldu. Biz oynayacağız artık o topla. Burada olduğumuzu sakın aslana söylemeyin, tamam mı?
Eğer maymunları görürseniz söyler misiniz? Oğlum çok üzgün.
Aa, çok üzülmüş. Bak gördünüz mü? Almayalım demiştim size. Oynarken öyle demiyordun ama.
Maymunlar isterlerse oğlumla beraber de top oynayabilirler.
Beraber oynayabilirmişiz, gördün mü? Neden aldık ki sanki topu? Oynatmazdı bizi.
Aslan bize kızmadan götürelim artık şu topu. Ben çok korkuyorum, hep sizin yüzünüzden.
Evet, en iyisi götürelim.
Çocuklar, başkalarının eşyalarını izinsiz almak çok yanlış bir davranış. Şimdi hep beraber top oynayabilirsiniz. Hadi bakalım.